Herkese merhaba. Bugünün meditasyonu iyileştirici ışığınız. Nefes egzersizlerinizi tamamladıysanız hadi başlayalım. Kalbinizin derinliklerine, tam ortasına bakın ve parlak renklerden oluşan toplu iğne başı kadar olan o minik yuvarlağı görün. Rengi inanılmaz güzeldir. İşte orası sevginizin ve iyileştirici enerjinizin tam merkezidir. O minik yuvarlağın nabız atışı esnasında girdiği renkleri izleyin. Atarken kalbinizi dolduracak kadar genişliyor. Bu ışığın bedeninizin içine doğru girişini ve başınızdan ayak parmaklarınıza kadar her yeri dolaştığını hayal edin. Siz de kesinlikle sevgi ve iyileştirici enerjinizle bu muhteşem renkler gibi parlıyorsunuz. Bütün vücudunuzun bu ışıkla titremesine izin verin. Kendi kendinize şunu söyleyin. Aldığım her nefeste giderek daha sağlıklı oluyorum. Bu ışığın bedeninizdeki tüm hastalıkları temizlediğini ve sağlıklı titreşimler yaydığını hissedin. Sonra bu ışığın sizden dışarıya, her yöne doğru yayılmasına izin verin ki iyileştirici enerjiniz etrafınızda ihtiyacı olan herkese dokunsun. İyileşmeye ihtiyacı olan herkesle sevginizi, ışığınızı ve iyileştirici enerjinizi paylaşabilmek ne büyük bir ayrıcalık. İzin verin ışığınız hastanelere, kliniklere, yetimhanelere, hapishanelere, akıl hastanelerine ve diğer kuruluşlara da girerek oradakilere umut, aydınlanma ve huzur götürsün.
Bırakın bu ışığınız yaşadığınız şehirdeki her evin içine dolsun. Nerede acı varsa sevginiz ve ışığınız ihtiyacı olanları rahatlatsın. Hayal edin.